Gönlün rahatladı. Tamamız değil mi?
Ya yok be babacığım, ben sadece merak etmiştim. Hepsi o. Gördün mü sevgilim bak? Endişeleneceğim bir şey yokmuş. Yalnız var ya çok büyük yatırım yapmışız baba. O arazi neydi öyle ya kocaman? Kim ya? Çok pardon, Tolga arıyor. Ödevle alakalı bir şey soracak bana herhalde. Hemen geliyorum. Alo. Ya mail attım ya oğlum sana, gelmedi mi?
Ee, Aybikeciğim, biraz kendinden bahsetmek ister misin? Hep böyle meraklı biri misindir?
Anlamadım.
Az önce Berk söylerken duydum. Benim işimle ilgili endişelenmişsin. Hı? Hep böyle misindir? Her şeye burnunu mu sokarsın?
Ben endişelenmedim. Konusu açılmıştı, öylesine konuştuk.
E öylesine konuştunuz tabii. Sevgilisiniz, her şeyi konuşabilirsiniz. De benim işlerime burnunu sokmak senin haddine mi? Ama seni aile dolduruyor değil mi? Berk söylemişti, aranız iyiymiş.
Yok öyle bir şey.
Derdin ne o zaman senin? Hı? Bak Berk geldi, şirketi gördü, arazileri gördü. Her şey ortada, değil mi? Seni ilgilendirmeyen şeylere o küçücük burnunu sokma. Tamam? Yoksa
Ne yaparsınız yoksa? Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Çok pardon ya. Lafa tuttu beni. Diyorsun, diyorsun diye diye kitlede mail attık görmemiş. Siz ne yaptınız?
ya nasıl güzel sohbet ediyoruz. Anlatamam sana ya. Bal akıyor bal ağzından. Sen nereden buldun bu kadar tatlı bir kızı ya? Ha? Maşallah size ya. Hanım hanımcık, dört dörtlük. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllı bir kız. Gerçekten. Daha önce de söylemiştim. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Bravo.
Öyledir, öyledir. Benim sevgilim bir tanedir babacığım. Bir tanedir o. Ne oldu sevgilim? İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. İyiyim de böyle işte.
Bir şey oluyor bazen bana. Böyle bir daralıyorum, bunalıyorum. Geliyorlar. Yani bu ortamın enerjisinde bir şey var, bir negatiflik var. Ee, Gökhan amca biliyor musunuz bir yerde bir iki yüzlü bir insan varsa ben direkt anlıyorum. Bu ortamda kesin iki yüzlü bir insan var şu an. Böyle kötü, kötü ruhlu bir insan var. Her yerdeler çünkü artık.
Ya, ya değil mi? Maalesef bak dünya çok kötü bir yer oldu ya. Arkadaşlar artık kim iyi, kim kötü hiç çözemiyoruz biliyor musun? Ama biz artık kötü şeylerden bahsetmeyelim ya. Kötüyü çağırmayalım değil mi? İyi düşünelim, iyi olsun. Anlaştık. Hadi bakalım. Ee, doyduk mu? Hesabı isteyelim mi?
Olur babacığım, isteyelim.
Tamam.
E keşke söyleseydin rahatsız olduğunu sevgilim. Başka bir yere giderdik biz de.
Ya yok ki mekanla bir ilgisi yok ki. E şu an bir şey, bir şey yok ya. Modum düştü geldi. Bir şey yok.